Dünyanın en büyük jeotermal ısıtmalı sera organize sanayi bölgesi Balıkesir Gönen'de hayat buluyor. Üretimin yanında lojistiğin de büyük önem taşıdığı tarım sektörü, Gönen'in avantajlı konumuyla yeni bir ivme kazanıyor. Kent tarım modelinin yerinde üretim, yerinde tüketim anlayışına uygun konumda yer alan bölge, on altı milyonluk İstanbul'u da içine alan otuz beş milyonluk tüketici pazarına ulaşabiliyor. Yurt içi ve yurt dışındaki büyük pazarlara Bandırma Limanı, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, Edremit Koca Seyit ve Balıkesir Havalimanları gibi önemli deniz, kara ve hava yollarıyla bağlanıyor. on iki ay örtü altı tarımı yapmaya uygun iklim şartları ve sahip olduğu lojistik imkanlar Balıkesir'in kent tarımında üretim ve pazarlama üssü olmasının önünü açıyor. Dünyanın en büyük jeotermal ısıtmalı tarıma dayalı ihtisas sera organize sanayi bölgesi olarak planlanan sekiz bin dekarlık alanda yıllık iki yüz elli bin ton sebze üretimi yapılması ve projenin on bin kişiye istihdam sağlaması hedefleniyor. Bölgede son bir yıl içerisinde dört yüz elli dekar topraklı ve topraksız teknolojik sera inşaatı tamamlandı ve üretime başlandı. Ülkemizde güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal akışkan ve biyokütle enerjisinin ilk kez aynı alanda kullanılabileceği bu dev tesis birçok ilke ev sahipliği yapıyor. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak tarım sektöründe değişim, dönüşüm ve gelişmeyi hedefleyen tarıma dayalı organize sanayi bölgelerini ve projelerini sen üret yeter diyerek tüm gücümüzle destekliyoruz. Dünyanın en büyük sera organize sanayi bölgesi olması planlanan Balıkesir Gönen Jeotermal Isıtmalı Sera Organize Sanayi Bölgesi sektörümüze ve tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun.